Öncelikle kurum içerisinde başlatmış olduğumuz sürdürülebilirlik çalışmalarını tabii ki en önemli paydaşımız olan topluluğumuza aktarmamız gerekti. Bunun için de Zeytinci Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği ile bir protokol imzalamıştık ve dolayısıyla tabanda, yani halka nasıl ulaşabiliriz konusunda pozitif sürdürülebilir yaşam tarzlarını teşvik etmeye yönelik bu projeye dahil olduk. Bununla birlikte zaten yerelde başkanımızın da iklim, çevre ve sürdürülebilirlikle ilgili vizyonu sayesinde bir takım projeler yürütüyorduk. PS Lifestyle uygulamasıyla da sadece farkındalık yaratmak değil, aynı zamanda uygulamalarla da destekleyerek özellikle Karşıyaka'daki pek çok vatandaşımızla birlikte onların da içinde bulunduğu projeler gerçekleştirdik. Şu an halihazırda devam eden yine enerji ve verimliliğe yönelik projelerimiz var. Sadece tüketici değil, aynı zamanda onları üretmeye de teşvik eden, aslında yeniden kullanmaya da teşvik eden, sadece geri dönüştürmeyen, yeniden kullanmaya da teşvik eden bir takım uygulamalar yaptık. Üretici pazarlarımız yine aynı şekilde devam ediyor. Bu pek çok konuda uygulama size destek oluyor. Sadece gıdada, barınmada değil, enerjinizi nasıl daha iyi bir şekilde harcayabileceğinizi de size tarif ediyor, öneriler veriyor. Hem yerel halkla birlikte, topluluğumuzla birlikte, hem gerekirse özel sektörle, üniversitelerle ve yine başka sivil toplum kuruluşlarıyla bir arada yapabileceğimiz, daha da büyütebileceğimiz bir proje. Amacımız şu an için tabii ki Karşıyaka'yı karbon nötr yapmak, İzmir'i karbon nötr yapmak ve Türkiye'de bir ilk olarak aslında devam da etmek istiyoruz. Dediği gibi pek çok ülkede paydaşlarımız var. Umarım bu bir başlangıç olur hepimiz için de ve daha iyi şekilde gider, dünyamız için de daha iyi şekilde bir yöne doğru gider.
Bir projeyiz. Buradaki QR'ı okutarak karbon ayak izinizi ölçüyoruz. Yaptığınız testte de doğaya ne kadar zarar verdiğinizi ölçmüş oluyoruz böylelikle.
Test 4 aşamadan oluşuyor. Ev, barınma, ulaşım, gıda tüketimi ve işte alışveriş. Ev dediğimiz şeyin içerisinde evinizin durumu, ısıtması, soğutması, su tüketimi, işte haftalık banyo durumunuzdan gıdadaki et tüketiminize kadar, ulaşımda kullandığınız ulaşım araçları ya da tüketim alışkanlıklarınıza kadar birçok soru detaylı bir şekilde soruyoruz. Bu sorunun cevaplarına göre sizin yaşam tercihleriniz belli bir karbon ayak izinin üzerinde çıkarsa size öneriler getiriyor bizim uygulamamız. Diyor ki mesela daha az araba kullanın, daha az uçuş seyahati yapın, araba kullanmak yerine toplu taşımayı daha çok tercih edin, bisikleti tercih edin, et tüketiminizi azaltın, alışveriş tercihlerinizde ikinci el tercih edin, geri dönüşüme daha çok katkı verin gibi. Aslında pek çok bilinen yaşam tarzı değişikliğini biz toplu olarak insanlara sürekli hatırlatarak ya da bilmiyorlarsa yeni bir perspektif kazanarak uygulamaları hayatta geçirmelerini sağlıyoruz. Çünkü en azından şu etkiyi görme ihtimalleri var. Bir kilo et yesem ne olacak? İşte o ne oluyor onu görebiliyor. Bir kilo et yediği zaman belki 10 yıl sonra o eti bir daha hiç yiyememe ihtimali var. İşte zaten sürdürülebilirlik dediğimiz şey bir yaşam tarzını uzun süre boyunca doğaya uyumlu bir şekilde devam ettirebilmeye dayalı. Tüm vatandaşların karbon ayak izini düşürmeye yönelik bu farkındalığı yaratmaya çalışıyoruz her şeyden önce.